Ee, bir. Ha bitti bitti. İlk bir olamıyor zaten.
Hı hı. iki, ikiye bir veriyor. Bence buradan direkt yolumuza bakalım ya.
Haydi. Yolumuz derken?
<laughs> İşte ne, ne olabilirse olsun. Hani gidip direkt köşeye geçelim diyorum.
İşte aynen.
Yallah. Aman.
Aman aman.
İyisin ha.
Şş, sen ve rahat ol.
İşaretle bakın bir tane köşe. Dur bakayım ben bakayım bize en güzel nere.
Tamam.
Sağlamından bir yer. Şura çok tehlikeli. Şura olabilir mesela. Şurada hemen başlayalım, bir trafik oluşturalım. Bak olayı biliyorsun, daha önce anlattım sana. Köşe tutacağız. Ee, daha sonrasında polis geldi ya. En fazla yüz elli dolar ceza yiyeceğiz kaçmaktan, tamam? Dur ihtarına uymamaktan.
Tamam da maske, maskeliyim yani.
Ya sıkıntı yok. Biz bir şey yapmadık hani. En fazla kaça... Zaten kaçmayacağız bak polis gelirse. Ama şöyle yapalım önce, bu kadar olmaz. Aa. Üstümüzdekilerin hepsini yakalar falan. Önce şeye gidelim. Bir miktarını bırakmamız lazım. Her seferinde yanımıza beş tane alacağız, anladın mı? Hani gidip gidip geleceğiz sürekli motele. Ya da on tane de alabiliriz, sen bilirsin. Ne diyorsun?
Düşünüyorum şu an. Şimdi şöyle bir dakika.
Ya neyi düşünüyorsun? beştir ondur yani.
Hayır hayır on alırız da.
Polis geldiği an hepsini atacağız üstümüzden. Hani şöyle söyleyeyim, polis geldiği an değil ha, hani adam dedik işte böyle böyle burada direkt bizi suçlamaya kalktı. Polisi zaten siren sesini duyduğumuz an şey yapacağız. Vın turizm.
Maskeyle çıkıracağız. Çıkıra.
Ya maskeyi takma diyorum ben sana, hiç gerek yok. Sen bilin ama seninki kalsın, boş ver. Direkt geldi biz ne yok vallahi oradan geçiyorduk, G M'den geliyoruz diyeceğiz, tamam mı? Niye durmadınız? Dedik bize yaptığını sanmıyoruz hani, tamam mı?
Tamam da ben şunu anlamıyorum. Madem bırakacağız diyorsun üstümüzdekileri.
Ha.
Neden kaçıyoruz?
Anlamıyor musun?
Diyorum ki madem üstümüzdekileri bırakacağız neden?
Üstümüze yakalarsa ticaretinden içeri alacak bize.
Tamam da üstümüzdekileri bırakıyorsak niye kaçıyoruz diyorum.
İşte bak anlatamıyorum sana. Direkt orada bırakırsak olay mahallinde en son bizi görecek çünkü. Belli bir mesafe yaklaşmadan siren açmıyorlar, bilmiyor musun? Hani denk gelme olanımız, şansımız çok yüksek. Ben sana diyorum ki hani yapacağımız şey, baktık artık çıkmaza şey, motor atlayıp kaçacağız. Kaçarken en son çünkü üstümüze yakaladan direkt hapis yiyeceğiz, haberin olsun. Direkt yargısız sualsiz. Niko var ya, hiç acımıyor.
Hı.
Direkt üzerimize malla yakaladığı an hani bir tane olur tam dersin içiciyim. Ama birim fazlası direkt içerideyiz, haberin olsun. O yüzden yanına şu an bakayım dört, beş, on tane al. Ben de şimdi çıkıp alacağım, tamam.
Tamam.
Kimseyle de iletişime geçme.
Ya ben de uyuyacaktım ya, yoruldum.
Ee? Nasıl? Niye koyayım? Üstüme yapıştı bu. Şaka. Arkadaşlar ben mi bir şey yanlış yapıyorum? Ee? Allah Allah. Hadi bir diyelim abi. Ha buraya koyuldu. Ya yeri mi slot mu şeymiş gerçekten. Ay. Ha? Tamam, üstümde başka ne var? Hadi şunu da bırak. Maymuncu da açıklayamaya şimdi. Oltayı da bırak. He!
Neredesin?
Geliyor.
Tamam.
Niye bilirim gelmedi bilmiyorum.
Ne bir şey var mı?
Ha?
Delici kesici bir şey var mı?
Var.
Balıkçıysan temizi. Balık ekmek yapıyoruz, tamam.
He.
Nerede balık ekmek derse daha yeni yapmaya gidiyoruz diyeceğiz. Balıklar evde.
Tamam.
Yeni satıştan geliyor. Gel.
Aleykümselam. Bir bir çakma Rolex miydi? <laughs> Bir sürü motor var. Herkesin pavası motora yetmiş. Hayda.
Sıkı tutun.
Tutmuyorum.
Mı açsam ya? Olmaz.
Lan niye?
Cendere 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 cendere.
O ne lan, uçaklar ne yapıyor?
Hani?
Görmedim mi geçtik. İniş kalkış yap testi yapıyorlar galiba. Motora yakın dur, başka hiçbir şey istemiyorum. Siren duyduğun an motora bin. Ha sen sürmüşsün ha ben.
Oo.
E benim nikah.
Abi heyecanlandım. İyi, panik oldum şu an.
Rahat ol tasma.
Motorda satamıyor muyuz? Hey.
Köşe tutuyoruz bir dakika. Aha bir adet beyaz telefon.
Dur tutma.
Satsak mı seksen üç? Ablacım yok. Ya yok abla.
Tuttun mu?
Evet.
Abla git abla.
Ay.
Lan gitsene amına koy.
Şş, tamam. Ne satacağım ya? Telefon kov mu?
Yok yok aman. Telefonda işimiz yok.
Kov ne?
Bilmiyorum ki lan gitseniz oğlum buradan.
Gitmiyor. <laughs> İnanılmaz.
Lan telefonla ne işimiz var abi?
Gitmiyor da ya.
Aa.
Ha kovacağım dur. Ama kovamam ki.
Hı hı. Hepsi telefon istiyor ya. Yok ablam telefon devam et.
Hadi kovdum. Hadi hadi. Hadi. Kış. Hoş. Git. İnanılmaz. Git git buradan. Sana iş yok. Git.
Lan başlayacağım sizin telefonunuza, ben telefoncu muyum?
Tamam kovdum bunu. Diğeri gitmiyor. Hay senin. Git.
Na- nasıl bırakacağım lan ben bu köşe tutmayı? Aa. Sıkıldım buradan gidelim. Ananı sikeyim.
<laughs> Yavaş. Ya bu ne, hepsi aynı şey istiyor. Gel başka yere gidelim. Bu ne ya?
Hı hı. Telefon istiyorlar değil mi?
Hadi evet.
Dur dur biraz daha bekleyelim.
Ya şu bacı kaldı burada, tıkandı.
E, onun dur ben onun amel defterini kapatayım.
Hay senin ben.
Abi yok telefon. Siktir git lan.
Ya burası şeyde, o, burası sıkıntı sıkıntılı.
Vurma vurma. Karşı yola geç.
Kardeşim.
Tütün var, vereyim mi?
Siren. Siren siren. Gel gidelim.
Tam da burayı bırakmamız lazım.
Tamam bırakalım.
Nasıl bırakacağım?
Gidelim direkt işte.
Öyle olmuyor.
Hayda. Bence salalım ya. Bırakamıyoruz.
Telefonunun ta.
<laughs> Sakin ol. Hadi hadi.
Ya ama orada da böyle olacak.
Bir şey olmaz, gel.
Ananı.
Gel, geliyor. Gel.
Memur bey buyurun.
Aa, bunlar yanlış şey yapıyor.
Buyurun memur bey.
Arkadaşlar bir motorundan inelim.
Al işte.
Neden?
Hanımefendi buyurun böyle.
Buyurun Emre.
Motordan inelim beyefendi, duymuyor musunuz?
Buyurun. Motordan inelim.
Al işte.
Bir dakika çıkartmaya çalışıyorum şeyi.
Neyi çıkartmaya çalışıyorsunuz?
Anahtarı çıkartabilsem çıkartacağım.
Ya abi gidelim diyorum. Şu çocuğa gidelim diyorum.
Hanımefendi araca yaslanalım.
Ne oldu memur bey?
İhbar aldık da güvenlik araçta araca yaslanalım, ellerimizi kaldıralım.
Tamam.
Hı hı.
Beyefendi yardımcı olayım mı?
Yok ben ineceğim şimdi.
Teşekkürler.
Heh, araca yaslanalım.
Motora koydu şerefsiz.
Kesti bir üst arayalım.
Arıyorum başkomiserim.
Ellerinizi kaldıralım. Araca dönün lütfen.
Abi git. Evet çok bekle. Gidelim diyorum çocuğa.
Yani memur bey biz burada daha yeni geçtik. Az önceki olayı duyuyorsanız biri burada silahlı bir şey oldu yani.
Yok, silahlı bir durum söz konusu değil. Farklı bir ihbar. Kontrol amaçlı beyefendi.
Ee, başkomiserim.
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ha.
Efendim.
Başkomiserim. Ee, gelir misiniz?
Hanımefendi de ot var diyecek.
Tabii bir saniye.
Ah ah. Sıçtık. Hapis G G.
Hani bir de eski telefonumu sattım şu arkadaşı, başka da bir şey yapmadım.
Hapis R P. Abi şi- yok ya. Bu Apo gerçekten salak.
Prot bıçak. Elleri indirmeyelim.
Yok indirmeyeyim de.
Tamam, elleri kaldıralım.
Rot'u da daha yeni aldık.
İndirme de elleri kaldır.
Apo rahatlığa bak.
Eller arkada birleştirin.
Abi inanılmaz.
Yani Niko Bey.
Eller arkada birleştirin.
Tamam birleştirelim, sıkıntı yok. Ee, hani siz yanlış aman.
Başkomiserim kenara kaçın başkomiserim.
Ben şöyle kenara geçin, ben size bir şey olmasın, şurada durayım.
Hanımefendi siz de şöyle gelin. Böyle gelin.
Şimdi memur bey, ee, hani ellerimi tekrar şey yapayım da
Yaslanın araca.
Bir, bir kelepçeliyim beyefendi, konuşalım.
korkmayın.
Dönün araca.
Yo tamam estağfurullah.
Hı. Arkada birleştirin ellerinizi.
Aha. Ama ters kelepçeye ne gerek var? Amirim.
Sıkıntı yok. Sakin olun.
Başkomiserim bayanını da bir arayın.
Hah. Aldım üzerinden.
Tütün.
Bir arayın siz.
Yani parlament tütün vardı ikimizin üstünde.
Neden kelepçeleniyoruz şu an? Ben onu anlamadım.
Başka da bir şey yok yani.
Ee, arkadaşlar üzerinizde illegal prot ve bıçak var.
Parlament tütün.
Bunların hepsi ee, illegal kategorisine
Hep, hepsinin açıklaması var
Balıkçıyız.
giriyor.
ama.
Tabii bunların hepsini dinleriz. Merak etmeyin.
Tamam tamam. Peki yani açıklama yapmadan niye direkt kelepçeleniyoruz?
Anlaşıldı.
He.
Güvenlik amaçlı hanımefendi üzerinizde bıçak var.
Ve alın kelepçelemeyin.
Ellerinizi arkada birleştirin.
Balıkçıyız.
Arkada birleştirin ellerinizi lütfen.
Balık ekmek satıyorum sabahtan beri burada.
Zorluk çıkarmayın.
İnanılmaz. Aa! Uf, canım yandı.
Memur Bey niye öyle bakıyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar, dinliyoruz şimdi sizi. Buyurun.
Başkomiserim
Hı. Kişiyi bir araçtan indir Kestil.
İndirelim mi? Departmanın istiyorsan şey yapalım dedim.
Hı hı.
Ne camı?
Bir konuşaydık, bir şey yapaydık amirim. Niye böyle direkt tak kelepçe?
Yani bıçağımızı aldınız, niye kelepçelediniz?
Biz polise karşı biz sabahtan beri balıktan geliyoruz. Şehirde bile değildik.
Arkadaşlar güvenlik amaçlı diyoruz. Hani sakin olun.
Anlıyorum anlıyorum sizi de. Yok ne bileyim öyle geldiniz direkt araçtan silah çektiniz.
Bir Kestil uzaklaştır kişiyi, ben yardımcı olayım.
Ben de araçtan inemiyorum, ellerim kelepçeli.
Tamam.
Şöyle geçeyim.
Heh. Tamamdır.
Ha.
Buyurun.
E şimdi Niko Bey e, <clears throat> zaten biz de uzun zaman böyle şehirde hani denk gelmezsiniz ki gelmemişsinizdir.
Evet, şimdi dinliyoruz arkadaşlar sizi. Buyurun.
Hani ben sizi bir iki defa gördüm.
Ya çık şuradan kardeşim.
Hı.
Ee, hani balıkçılıkla uğraşıyor sürekli balık halinde.
Evet.
Yeni bir telefon aldım ben. İkinci telefonum daha yeni şu an diye sattım. Bakın orada duruyor hala.
Aha.
Onun dışında e, tütünü de daha yeni şuradan e, arkadaştan aldık.
Anlaşıldı.
Parlament tütünde de bin iki yüz dolar para verdik ikisine.
Hı hı.
Onar tane aldık zaten, biz kendimiz içiyoruz.
Anladım.
Bıçağı da açıkla.
Ee,
Bıçağı da balıkçı olduğumuz balık ekmek
Kestil,
Evet başkomiserim.
e, pullarını temizlememiz için.
ee, şu trafiği bir açar mısın?
Tabii.
Çekilecek araç var orada. Şimdi arkadaşlar, ee,
Hani yanında bir hanımefendi varken bıçak taşımamın sebebi hani normal balıkçıyız, balık ekmek.
Kemal mi arıyor?
Hani pullarını nasıl temizleyelim memur bey şimdi?
tamam da şu anda bir balık ekmek veyahut da bir balıkçı olduğunuzu görmüyorum yani.
Ama oltam keşke
Buradaki durumunuz ne?
Ben size isterseniz hemen motele geçelim.
kalsaydı ya yanımda ya.
Evden getireyim tüm balıkları.
Oltamızı getirelim, balıklarımızı gösterelim.
Evet.
Yani gösterebilirsiniz de şu anda balığa gitme durumunuz yok
Solucan
Kendi sen arıyor.
ve bıçak yanınızda.
işte işte oraya gideceğiz.
Söylesenize tutuklu diye ona.
Hı.
Söyleyin.
Daha yeni telefonumu sattım.
<laughs> Tutuklu diye.
Para ihtiyacım vardı. Yemek su alacağım.
Hı hı.
E, solucanım da yok.
Abi ya bu yüzden gidelim diyorum.
Oltanın masrafları. Hani bunlar siz daha iyi bilirsiniz. Hayat burada çok zor memur bey.
Paramız yok memur bey.
Yani şöyle diyeyim, farkındayım.
Karnımız aç.
Şu ana kadar bizim bir bak bir dakika sicilimizi sorgular mısınız?
Farkındayım bunun.
Hiç bizim adımızı bir yerde duydunuz mu? Bizi görmemişsinizdir bile.
Hiç.
Ee, ve ben buraya geldim de hanımefendi maske takıyordu.
Yo.
Ee, onun sebebi neydi? Yok, arkada direğin oraya geçip çıkardı.
Ve tabii tabii onu da hemen açıklayayım.
Hı.
Ne zaman ya?
Benim şimdi tam polen ayları ya. Toz alerjim var.
Aha, alerjiniz mi var?
Hı hı.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Hani
Ee, şimdi durumu şöyle
Aman.
kötü bir amacımız yok memur bey.
açıklayayım. Anladım. Ee, Kestil, gelir misin be?
Evet başkomiserim. Tabii.
Bir tableti açalım.
Tabii bir dakika.
Ki zaten hani Memur Bey şimdi beni çoğu diğer polisler de bilir.
Dinliyorum başkomiserim.
Ben hani kendi içici olduğumu da biliyor.
Abi.
Daha önce üstünde buldular. Hani
Anladım, anladım.
Gerçekten inanılmaz.
Ee, Castile, Los Santos
şimdi daha yeni aldık paket paket.
Paket.
Polis Departmanı Ceza Kanunu'na göre e, üzerinde herhangi bir delici kesici bıçak bulundurmak veyahut da
Aleykümselam.
Ekmek bıçağı amirim
bir kuru ot bulundurmak
Of.
yapmayın ya.
e, yasal mı yoksa illegal mi? Bir kontrol eder misin? Ceza listemizde mevcut mu?
Hemen bakayım.
Tabii.
Yani tırtırlı bile değil yani.
Ee, yasak başkomiserim. Ee,
Ya.
İkisi de mi yasak peki?
şu anda ceza listesinde görüyorum efendim.
Abi.
Evet.
Anladım. Şimdi arkadaşlar e, şöyle diyeyim.
E, amirim biz kendimiz içiyoruz yani bunda. Test yapabiliriz.
Şöyle diyeyim ben size. Tamam anlıyorum ama bu tarz böyle kuralı olan şeyleri ben kendi tarafımda esnetemiyorum.
Ya anlıyorum
Yani içici
Toplamda da hatta yedi
sizi.
olabilirsiniz.
yüz elli dolar e, falan bir cezası var efendim.
Has.
Anladım. İçici olabilirsiniz fakat üzerinizde e, on grama kadar bulduk.
E, on ona on bana aldık.
Yani bu biraz fazla.
Hani anca biz bir haftalık alıyoruz.
İşte odamıza götürecektik zaten.
Balıktan hiç gelmiyoruz öyle diyeyim sana.
E, tamam da illegal bu yani arkadaşlar. Bunu açıklamaya çalışıyorum.
E, sigara satılmıyor bize, kaçak sigara kullanıyoruz.
Ben size şunu sorayım. E, bu işi motorla mı yapıyordunuz?
Hangi işi? Yok ben geçerken telefonumu sattım sadece. Aa hanımefendi orada duruyor,
Yok yok, ben size birazcık şu
Bu arada ona da gidip söyleme,
sorabilirsiniz.
anda yardımcı olmak adına soruyorum.
meta yaparsınız ha.
Ne motoru?
E, motorda bir sıkıntı mı çıktı binerken?
Nasıl yani?
Yok hanımefendi e, binemedi de.
E, ne zaman anlamadım.
Motora binmeye çalıştınız da
Az önce beyefendi motora bindi ya.
Yo.
hani gelmeye çalıştığınızda.
Binme binme dedim ben özellikle.
Ha, binmediniz özellikle. Yok bir sıkıntı çıktıysa bir yardımcı olmaya çalışacaktım ondan.
Yo.
Yok ben son anda gördüm sizi.
Tamamdır.
Sonra da zaten
Hı hı.
Hani ben dedim dur bir dakika memur beyler geldi bir konuşalım, yanlış anlamasınlar.
bilmedim.
Hani yanlış anlaşılacak bir şey yok.
Anladım.
Bakın gerçekten söylüyorum. Şu an bende bak hala orada duruyor. Geldiğinizde bir gidin sorun. Bakın telefonum doksan üç dolar karşılığında aldım.
Hı hı. Ee, şöyle yapalım. Bize zorluk çıkarmadığınız için ben cezanızda indirime de gideceğim.
Zararına sattım. Yok estağfurullah.
Ama ee, bildiğiniz üzere bu kanunlar bana savcılıktan geliyor ve ben bunu işlemekle yükümlüyüm. Onu size söyleyeyim. Yani bu konuda cidden yardımcı olamayacağım.
Yani memur bey yani herhangi bir suç işlediğimi sanmıyorum. Hani balık sularını nasıl temizleyeceğiz?
Arkadaşlar üzerinizde çıkan e, üzerinizde çıkan maddeler, bunları taşımak yasak.
<laughs> Abi.
Kanunda yasak hani, anlatabiliyor muyuz
Hani
Peki ilk ilk
arkadaşlar?
taşımıyoruz ki zaten.
ilk olayımız olduğu için böyle bize bir hani bilmiyorduk.
Hani ben daha önce polisle bir olay bile yaşamadım hani.
Şehirde de yeniyiz. Bize böyle bir şey yapsanız.
Sırf dedim ki burada sigara işini nasıl halledebiliriz? Bana dediler ki tütün var. Nasıl? Dedi buraya gidip bundan bundan alacaksın. Dedik gittik konuştuk kendisiyle de.
Çünkü normal paketler de pahalı yani. Kendimiz salalım dedik.
Yok ben görmedim bile burada paket halinde satılıyor. Tek almaya çalıştık. E teke de şey yapamıyoruz.
Anladım. Kestil, şu aracı çeker misin mi?
Başkomiserim çekilmiyor başkomiserim. E, itiraz ediyor kadın.
Şu en baştaki gri olan mı?
Evet efendim.
Bekleyin lütfen.
Yani memur bey yani beni az çok görmüşsünüz.
Ne grisine dedi anlamadım.
Ben fazla şehre inmem yani balıkçılıktan aşağı kafamız kalkmaz.
En fazla metal
Doğrudur ama şu
Aleykümselam Tayfun.
sanayisinde görmüşümdür.
anda e, şu anda hı hı.
E şimdi bir dakika, yani insaniyetimizi konuşuyorum. Balığın pulunu nasıl temizleyip millete nasıl servis edeceğim? Gözünün yağını yiyeyim sen.
E, Şimdi şu anki ekipte yanımda benim başkomiser var. E, burada inanın benim söz hakkım yok. Hani başkomiser ne derse e, son karar onda yani.
Ya hayır, estağfurullah, zaten başkomiserin sözünün üstüne çıkmak bize yakışmaz.
Hı hı.
Ama hani anlamadığımız şey...
Abi alerjim var falan dedim.
Durun şey, ben açayım onu isterseniz, zorlamayın. Ellerimi açarsanız.
Yok yok, motor size mi ait?
Evet evet.
Anladım.
Motor kulübü var aşağıda. Şimdi hanımefendinin yanında söylemeyeyim.
Yalnız eee,
Fitness Club'ın orada motor kulübü var.
anladım. Motor
Oradan ödünç aldım.
<clears throat>
plakası nerede beyefendi?
Eyvah.
Vallahi işte ödünç aldım.
G G.
Ben ko ödünç
Ne yaptın?
<laughs> Mesaj görüyorum.
aldım oradaki motor kulübünden amirim.
Ne dedin ki?
Ben diyorum ki plakası nerede?
Motorda da bir sıkıntı çıktı herhalde.
Evet.
Vallahi sahibine sorarız.
Sahibine sorarız. Anladım. Yani bir nevi kiralık.
Ya ben motorlara karşı ilgim var. Faruk Bey'le de temas haline geçemedim. Bir tane motor al- alacağım.
Anladım.
Hani dedim bir deneyeyim bir üstü.
Bu, moru- bu motoru bağlıyorum o zaman. Kişi çekilmiş araçlardan alın.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ayıp olmaz mı ya?
Maalesef.
Yani bir de amirim,
yirmi elli beş dinlemede.
Abi.
lafınızı bitirin de.
Kamera mı?
Amirim yani beni daha önce hiç gördünüz mü?
Alıyorsun oğlum. Dildoyu da alıyorsun.
Kamera yok.
Tövbe estağfurullah.
Heh.
Dildo mu?
Ee, beni daha önce hiç gördünüz mü acaba? Hani bir iki defa önce denk gelmişizdir. Hani
Memur bey.
Efendim.
balık balık ekmeği hani
Sizin biraz böyle konuşsanız gerçekten yani suçumuz yok.
Hı hı.
yaparken balığın pulunu neyle temizleyeceğim?
Böyle biraz konuşsanız yardımcı
Hani
Yok,
olsanız.
içmiyorum yani memur bey, alt standart söyleyeyim.
e, inanın konuşmama gerek yok.
Ee, arkadaşlar bakın bunun yasak
Başkomiserim zaten anlayışlı bir insandır.
Hı hı.
olduğunu e, araştırıp bakabilirdiniz fakat şunu
E, ben uzun zamandır kendisiyleyim.
Evet.
demek istiyorum ben size.
Hani biliyorum nasıl biri olduğunu.
Balığa gitmiş olsaydınız ben
Anladım.
Yani elinden geleni yapacaktır sizin için bu arada.
size bu inisiyatifi yapardım.
Tamam.
Fakat bulunduğunuz konumdan ihbar geldi.
Hani bir sorun çıkartmadığınız, bir zor zor bir durum oluşturmadığınız
Hı hı.
Nalbur'dan telefon aldım
için
İllegal kuru ot
yeni.
elinden geleni yapacaktır eminim.
satışı diye illegal geldi.
Bir de bileklerim
Hayır bakın şöyle söyleyeyim.
Buradaki büyük ihtimal trafikteki olan şahıslar bize ihbar attı.
acıdı.
Geldik ve üzerinizde kanıt bulduk.
Şu hanımefendi, estağfurullah, bak biz suçun karşısında veya adaletin karşısında durabilecek insanlarız hani, ama hani kendi olduğumuz şeyle.
Burada suçlu sizsiniz. Hı. Tabii ki.
Ee, şimdi bakın şu hanımefendiye tekrar söylüyorum. Bir gidip konuşun istiyorsanız. Telefonumu doksan üç dolara aldı. Üzerine dedim ki hani yedi dolar daha veremez misin? Veremem. Onun tartışmasını yaptık.
<laughs>
Polisi arıyorum dedi. Bakın e, geldiğinizde kuru atı ikimizin üstünden de kaçar tane aldınız? on tane değil mi?
Hı hı.
Aynı zamanda evde biz tütsüleyerek bunu içiyoruz yani. Bu. Başka hiçbir şey yok. Biz Abdullah Dalkıran.
İsminiz neydi sizin? Abdullah. Sizin hanımefendi?
Lena Petrovski.
Hani bizim herhangi bir olayla bir
Lena. Anladım.
Lena.
şeyimiz daha
Hı hı.
Şimdi Lena Hanım, e, Abdullah Bey, ben size olayı şöyle açıklayayım.
gördünüz mü?
E, isterseniz daha fazla zorluk çıkartmayın bana ki ben de
Haklısınız. Bakın tekrar söylüyorum.
Hayda.
Estağfurullah.
sizin cezanızda indirime gideyim. Çünkü olan bir kanunu çiğneyemem. Karşınızda başkomiser duruyor şu anda. Onun bilgisini vereyim.
Biliyorum.
E, ve bu sebepten ötürü bana ne deniyorsa ben onu yapmakla yükümlüyüm.
Abi ya Apo. Apo yüzünden hep ya.
Yani üzerinizden illegal bir madde çıktıysa bunun cezasını maalesef yemek zorundasınız.
Çıldıracağım.
Ya tamam hani
Ve ihbara göre doğru bir şekilde intikal ettik biz buraya. Üzerinizden çıkan illegal maddeler de bunu doğruluyor.
sat
Üzgünüm yani.
satmış olsak eksilme olurdu. Bakın size geldiğinizde ne diyorum, on tane hani
Abi Şahin yüzünden ya.
Hı hı.
tütün var.
Evet.
Satmış olsak neden eksilmesin ki?
Daha fazla da olabilirdi beyefendi.
Ben size geldiğiniz zaman söyledim, üzerimde on tane bu var dedim.
Tamam da ben bunu bilemem ki daha öncesinde ne yaptınız.
Bir tek telefon sattık, devam ettik yani buradan.
Memur bey üstümüzü arayın, pava yok.
Hem kaçacak kaçacak olsam bakın şu an zaten açlıktan
O satsım, satmış olsak pava olurdu.
<clears throat> Tamam, Kestil arkadaşlar aracı alalım.
bayılmak üzereyim.
Evet. Alalım.
Hayda.
Şöyle buyurun kapıya doğru.
Harika.
Yani kaçacak olsak kaçacağım, hani kanundan da kaçmayı seven biri değilim yani.
Siz eee, benden size bir tavsiye, daha fazla zorluk çıkartmayın ki güzel bir indirim yapsın cezanızda.
Ya memur bey, biz şimdi balığı nasıl temizleyeceğiz? Bana açıklar mısın? Benim alacak tekrar temin edecek yok yani, para yok. Kraker alacak para yok.
Keşke bıçımı bıraksaydım ben.
Siz eee, benim dediğimi tekrar bir düşünün bu arada. Ben sizin için konuşuyorum.
Konuşamıyorum ki Apo'yla da şu an.
Of of.
Çıldıracağım şimdi ya. Steam'den bakarım isteklere de.
Telefon satıyoruz, üstümüze tütün var diye eve geçerken. <laughs> Aha memur dellendi.
Değerlendirdiler artık. <laughs> Bizim yüzümüzden çıkmıyor var ya biliyorsun. <laughs>
Eee
Sena.
başkomiserim salalım istiyorsanız burayı.
Sena.
Efendim.
Aa, burada bayağı bir sıkıntı var ya.
Çünkü siz evet evet bayağı bir
Hmm, Psikot.
Devam edelim departmana.
çok ilginç görünüyorsunuz.
Sus ya psikot diyor.
Çocuğun motoru ayıp oldu ya.
Edim bir konuşuyor. on doksan sekiz durumu. Şüpheliler gözaltına alındı. Departmana geçiyoruz.
Abi delirtti delirtti ya. Nerelere gittin be sen? Al işte sicil de oldu şimdi. Bu önemli değil de yani. Ah. Yemedi abi. O kadar şey söyledik. Ama geri zekalı Apo'ya diyorum ki gidelim. Gidelim. İnanılmaz. Bir de arkadan mı gidiyoruz? Niye buraya geldik şu an?
Ne oldu be?
Hanımefendi şu içeri doğru geçelim.
Buyurun.
Buyurun.
Memur Bey niye yere çektiniz ki, düştüm.
Yok beyefendi, yavaş indirdik.
Neyse. Bu yavaş indirmiş halinizse.
Elim açıldı yalnız.
Bir var da
Başka türlü indiremiyoruz ondan. Daha yavaş yok yani.
Tabii, Buyurun buyurun.
Geç. Geç geç geç. Geç önünden.
Nereye?
Aa, illegal.
Buyurun arkadaşlar buyurun.
Vallahi mı?
Bekleyin arkadaşlar bir saniye.
Hayır.
Geçmiş olsun.
Ben başkomisere sorayım.
Allah kurtarsın.
Konuşuruz onu sonra.
Evet bir bakarsın.
O, o iş bizde yani sen.
Tamam tamam.
Başkomiserim öpecek galiba.
Konuşalım.
Ne tarafa
Buyurun bu tarafa.
Gel.
Ne kadar kalabalıkmış buralar ya. Hiç
Bileğim çok acıdı ya. Artık lütfen.
Açacağız, merak etmeyin.
Memur Bey buralar bayağı gelişmiş ya. Adana'da ben böyle bir
Başkomiserim ayrı ayrı mı alayım?
Ha, buradaki hücrede bir sıkıntı var. Ee, şöyle yap. Kestil hemen şu yandaki hücre var ya.
Abi inanılmaz.
Ya biz beraber
Ayrı
Lena Hanım'ı Lena Hanım'ı oraya alalım aynen. Abdullah Bey buyurun.
Lena Hanım, buyurun.
Bir şey diyeceğim Memur Bey, neden içeri giriyoruz şu an?
Ben kalmasam.
Bir de kadını e, şey gerek yok.
Ee, Sorgu süreci var çünkü orayı onu beklemeniz gerekiyor.
Kadını-
Buyurun böyle.
Evet evet onu bırakıyorum.
Buyurun geçin.
Abi delireceğim.
Evet. Üstünden para da çıkmadı değil mi onun?
Bari bileğimizi çözün.
Ee, onunla ilgilenecek. Biraz bekleyin.
Of.
Bebeğim.
Sen onu bırak bırak.
Efendim?
Yapacak bir şey yok ona.
Şükran istedi
Tuvalete bak anasını satayım.
Yardım veya taktıktan iki yüz dolar
Şimdi.
Bak sana
Anlaşıldı.
Özelse ben çıkayım ha gel.
Bileğim acıyor.
Allah.
Son ihbar intikal eden birim var mı?
Artık çöz şunu bak.
Ee,
Ya söveceğim ya. Bıçaklar bilmiyorum ki unuttum bil miydi?
Bir ihbar geldi ama.
Affınıza sığınarak söylüyorum.
Düştüm mapustan.
Gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Siz ikiniz mi beraber devreye atıyordunuz? Nasıl olay ne?
Evet.
Al.
Ee, evet ama biz de
Ya, bulundurma.